Çok teşekkürler. Türk sinemasını geçmişten günümüzde yaşayan bir sözümdeyiz. Türk sineması deyince en sevdiğiniz film hangisidir? Fatih Başkan. Hı hı. Evet. Ee, Türk sineması demişken siz de bir Yeşilçam dizisi çekiyorsunuz. Ondan biraz bahsedelim. Nasıl bir İkinci sezon çekiyorsunuz? Valla evet ikinci sezon çekiyorsunuz. Eski Türk sinemasının eski Türk yeşil çamını hatırlattı bize. Bizi. Siz neler hissettiniz oynarken? Valla işte ben de çok güzel şeyler hissettim. Zaten onu amaçlıyorduk biz de. Ee, her şey de çok güzel gitti. Çağınır zaten kapatıyordu. Onunla çalışmak da çok güzeldi. Ee, çok hakim bir yönetmen olduğu için sette de çok rahat ettik. Her şey çok güzel ilerledi. Onun dışında peki neler yapıyorsunuz şu an? Ee, bir tiyatro oyun, e, oyununda yer alacağım. Evet. Ee, teşekkür ederim. 26 Kasım'da bir yer olacak. <laughs> ee, onun çalışmaları başlayacak. Çok <laughs> heyecanlı bir yani nasıl bir oyunda yani. karşımıza çıkacak? <laughs> tamam. Ee, Valla çok e, açıkçası hmm. bahsetmek istemiyorum oyunda. Diyorsunuz evet. ki son dönemde tiyatrolara da çok büyük bir ilgi alakalı oldu, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz tiyatrolar ve Ya bence pandemiden sonra hepimize çok iyi geldi ee, sahnede bu oyunu izlemek, bugün bile yani inanılmaz ee, ben pandemiden sonra ilk defa böyle bir ortama geliyorum ve bu ışıklar, kameralar, bu kadar insan falan Böyle çok bilmiyorum ya böyle çok heyecanlı bir ortam özlemişiz. yani çok özlemişiz. Sahnede bir oyun izlemeyi de çok özlemişiz. Böyle bir ortamda e, sizinle beraber e, konuşmayı, işte ödül almayı her şeyi çok Aynen. özlemişiz. E peki geceye hazırlanırken nelere dikkat ettiniz ve bugün hazırlanırken bir kez hani özel bir geceye çıktınız sahnede sonrasında neler hissettiniz peki? De Şimdi... Dediğim gibi işte yani e, dikkat ettiniz? <laughs>